Şu an kabul edebilmirəm.
Bir ömür boyu o yastığa seninle.
Bak bak bak.
Kayahan'dan Aslı'ya evlilik teklifi. Sabahın Sultanı Seda Sayan da bugün Kayahan adeta dizlerinin üstüne çöküp Aslı'ya evlenme teklif etti. Aslı evlenme teklifini beğenmedi ve bir de İngilizce olarak söylemesini istedi. Kayahan daha sonrasında İngilizce olarak da teklif ettikten sonra Aslı bir heyecanla evet dedi. Artık Kayahan ve Aslı'nın önünde herhangi bir engel kalmamış ve mutlu çift dans etmeye başlamıştı. Ama diğer yanda Kayahan tarafında abla Gamze'si, Gamze olan abla daha sonra ağlamaya başladı ve ikili adeta nispet yaparcasına birbiriyle dans etmeyi bırakmadı. Artık Kayahan ve Aslı evlilik tarihi konuşmak üzere ayrıldılar.